Bu adam nasıl serbeste düşmüş? Şaka mı lan? Tabii yaşı da var. Tabii ki anlaşıyoruz. elli milyon değeri var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Fenerbahçe kariyerimizin ikinci sezonuyla sizlerleyim. İkinci sezon birinci bölümüyle. Ee, hız kaybetmeden başlayalım sezonumuza. Takımımıza son bir göz atalım. En son Arda Güler sakatlanmıştı. Bir rating düşmüş. Sakatlanınca bu kötü oldu. Takımımızın güncel hali bu şekilde. Takımımızda tabii ki değişiklikler olacak. Emre Mor yani Arda oynuyor zaten. Takımımıza önemli bir orta saha takviyesi yapacağız. Öncelikle bütçemize bakalım. Bütçemiz çok önemli tabii ki. altmış bir milyon bütçe vermişler. Bence çok kötü bir bütçemiz var. Yönetimimizden hedeflerine bakalım. Çünkü reytingimiz çok kötü. Genç takımına defans oyuncusu pozisyonundan bir oyuncu transfer et. Bunu tamamlarız şimdi. Takımda aynı pozisyondaki oyuncuların ortalama genel reytinginden yüksek potansiyelli olan yetmiş yaşından küçük en az iki oyuncu transfer et. Hmm, bu sıkıntı. iki oyuncuyu sat ve yerine iki çok önemli oyuncu transfer et. Sezonun tüm transfer bütçesini harcayarak tamamla. Takımda aynı pozisyonda yani bunları tamam. on maçta en az bir gol attığın bir sezon bu sezondaki ma- deplasman maçlarından elde et. Anlamadım ama. Orta saha oyuncusu veya forvet oyuncusuna bir önemli birinci takım oyuncusu transfer et. Hmm. Tamam, bunları ayarlarız. Öncelikle bir altyapı takımımız var mı? Oradan bir oyuncu çıkarmaya çalışalım. Şu oyuncuyu çıkaralım. Sonra ayarlarız bir şeyler. Hedef bakayım oldu mu? Genç takım de ay defans çıkaracaktık pardon. Defans var mı? Defans yok ki burada ya. Kötü oldu bu. O zaman yetenek avcısı yollayalım. Yetenek avcısı vardır elimizde elbet. Ha, tamam, yetenek avcımız varmış. Şunu gönderelim ya. Ha, bu farklı bir şey. Tamam, müsait olan bu var. Gitsin İtalyan, bir saniye. Tamam. Ee, yetenek avcısı tutalım. Ucuz bir şey. Defans birini alacağız zaten. Oynatmayız. Türkiye'de. Aa, burada da kurmuş. Port Portekiz'e de gönderelim. Tamam. Defans birilerini bulurlar elbet. Ee, öncelikle serbest transferlere bakmak istiyorum. Serbestlere elbet birileri düşmüştür. Mesela kalecilerden başlayalım. Şöyle otuz yaşına çıkaralım. Ben buraları hızlandıracağım zaten.
Luka Modric'i bulduk e, serbestlerde. Luka Modric'le hemen anlaşmalıyız. Çünkü Luka Modric bizim için önemli bir transfer olur. Bir sene oynar yani. İki senelik sözleşme teklif edeceğim tabii ki. Ama bir sene garanti oynar. seksen dört rating R O yerine mükemmel bir transfer mesela. Yani maaşı biraz yüksek olabilir tabii ki. İki yıl oynarsın Modric'in be. Okey, serbest kalma bedeline gerek yok. Maaş e, sana altmış versek okey olur musun? Okey olursun, güzel. Modric'i kattık takımımıza. Çok güzel bir transfer oldu bu. Bedavaya Modric çekmek. Serbestte Lionel Messi'yi bulduk. Bu adam nasıl serbeste düşmüş? Şaka mı lan? Tabii yaşı da var. Tabii ki anlaşıyoruz. elli milyon değeri var. İnşallah parada anlaşabiliriz. Çok bir maaş istemez. Cidden serbestlerde Lionel Messi'yi bulduk. İnanılmaz transfer. Serbeste nasıl düşmüş bu? Çok önemli olacaksın tabii ki. Messi'sin sen yani. Sen üç yıl oynarsın baba ya. Bir yıl istiyorsun. iki yıl oynarsın o zaman. Hadi otuz altı yaşındasın ama Messi'sin yani kanka, Messi. Anlaşalım hemen kimse anlaşmadan. Baba sana bir yüz bin versem okey olur musun ya? Sana helal hoş olsun bu paralar. Helal hoş olsun. Messi. Yani anlatacak bir şey yok. Sana bütün paramızı da veririz. Hiçbir sıkıntı yok. Messi'sin çünkü baba sen ya. <laughs> Arkadaşlar son gelen transferleri bir takımımıza koyalım. Bakalım hangi mevkilerde daha çok kişi lazım bize. Berisha dönmüş. Güzel. Allah'ın belası Samat da dönmüş takıma. Oosterwolde de dönmüş. Bruma dönmüş. Modric'imiz var. Pelkas. <laughs> Messi'miz var. İnanamıyorum. Emre Mor'dan Messi'ye geçince bizim rahatlık seviyesi şaka mı? Yani diyecek bir şey yok. Araya kalsın orada, Rodriguez yerine Modric koyalım. Yani diyecek bir şey bulamadım. Yani ne diyebilirim ki? Yedeklere Bruma'yı da alalım. Bruma yani kimin yerine yedeğe koysak? Şimdilik Arda Güler yerine yedekte dursun. Bu oyuncuların bazılarını paketleyeceğiz.
Takım güzel oldu. Ya Guri'yi satıp, Guri'yi beğenmiyorum. Guri'yi satıp yerine Hlozek'i çekebilirsek ya da daha farklı biri hoşuma daha çok gider. Ya da Rossi'yi satıp Rossi'nin yerine birini alabiliriz. Bilmiyorum. Zamanı ilerletelim şimdi. elli milyon euroya kadar düştü Messi ve Modric'e maaşlarını verince yani. üç transfer yanıtı gelmiş. Onlara bakalım hızlıca. Willian Arao'ya on üç milyon istiyorlar. Ben Willian Arao'yu bu paralara satmam. Batshuayi'yi de takımda yedek santrafor olarak tutsak mı? Göndersek mi? Bence gönderme taraftarındayım. Şimdi Berisha da var. Berisha yani hem potansiyelli biri hem bilmiyorum. Batshuayi çok güzel işler yaptın bizde. Hakkın ödenmez. Ama seni on üç yedi yüz gibi bir paraya paketleyebilirim. on bir iki yüz dediler. Senden on iki buçuk gibi bir gelir bekliyorum. on iki buçuğa gidersin inşallah. on bir iki yüz artmıyorlar. Son o zaman sen bir on iki iki yüz ver götür. Görüşürüz. Alma. Sıkıntı yok. Batshuayi'nin taleplisi çok. E, Rodriguez'i satmayı planlıyorum. E, kaç ederi varmış? yirmi beş milyon ederi var. yirmi beş milyona paketlersek çok güzel olur. yirmi beş milyona çok daha iyi paralar. Yani o parayı çok daha iyi şekilde değerlendirebiliriz. yirmi altı üç yüz isteyeceğim. Gönderdik. Çok güzel. yirmi altı üç yüze Rodriguez'i yolladık. Serbestten aldık. Bir sene oynattık, yolladık. Bu takımdan da yirmi altı üç yüz isteyeceğim. Hatta yirmi altı buçuk isteyeceğim. Büyük ihtimalle kabul etmeyecekler. yirmi bir üç yüz düştüler. Ee, şöyle yirmi beş isteyeyim. yirmi beşe gitti. İnşallah yirmi altı istemiştik yeniden. yirmi altı üç yüzü kabul ederler yani. Modric ve Messi'yi aldığımıza inanamıyorum cidden. Yaşlı oyuncular ama işimize yararlar. Şu çöpleri, şu altmış ikili olanı sileyim. Bunlar durabilir burada. Sıkıntı yok. Biraz daha zamanı ilerletelim. Bir hafta daha zamanımızı ilerletelim. Bakalım Willian Arao'ya tekrar teklif var. Willian Arao'yu takımda tutacağım. Seneye göndereceğim. Oosterwolde de yedek olarak giremeyecek. O yüzden yetki verelim. Sorun yok. Sinirlenmeye gerek yok. Hlozek'i transfer etmeyi düşünüyorum ben. Onun için takımda bir göndereceğimiz kişileri belirlememiz gerekiyor. Bu arada Modric geldiği gibi reyting düşmüş galiba. Bakalım en değerli oyuncularımız kimler? Guri doksan dört milyon ediyor. Guri'yi satalım. Güzel bir bonservis elde ederiz. Kudüs kalacak. <laughs> Messi kalacak takımda. Messi'nin maaşı çok fazla ama yapacak bir şey yok. Ee, Endika kalacak. Ferdi kalacak. Arda kalacak tabii ki. Bunların gelişim planlarını da en son şey yaparız. Ben bir zamanı bir hafta daha ilerleteyim. İnşallah diğer oyuncular satılmaz.
İki yanıtımız daha var. O iki yanıta bakalım hızlıca. Rossi. Rossi'yi gönderip yerine birini alacak mıyız? Ee, düşünüyorum. kırk dokuz milyon üst ederi var. Oosterwolde gidebilir tabii ki. Ee, Rossi yerine kimi alabiliriz? Rossi yerine Pino'yu alabiliriz. Güzel olur. Pino daha iyi olur bizim için açımızdan. Rossi'den alabileceğimiz en maksimum parayı alalım o zaman. Görüşelim bir. E, güzel. kırk sekiz milyon euroya sattık Rossi'yi. Umarım gidersin Rossi. E, paramıza bakalım. yetmiş sekiz milyon euromuz var. Kadromuza bakalım. Kadromuz böyle. Guri reytingi yüksek ama ben Hlozek'i almak istiyorum. Guri oynayışını beğenmiyorum. Zamanı ilerletelim bakalım. Guri'ye teklif gelecek mi? Ee, İstanbul maçını atlayacağım. Transferler bitene kadar maçları atlıyorum biliyorsunuz. Umarım yenilgi almayız. üç iki kazandık. Çok güzel. En azından galibiyetle başladık sezonumuza. E, Willian Arao'ya tekrar teklif var. Bu kadar niye ısrarcılar bilmiyorum. Willian Arao'yu tutayım. Seneye satmayı düşünüyorum. Bright Samuel gitmeyecek bu takımdan. Bu kim ya? Zirkere diye bir lavuk var. Boş ver. E, Modric güzel oldu ama düşecek. Ben bir serbestleri bir daha bir kontrol edeyim. Şu öncesine gidelim. Umarım Guri'ye bir teklif gelir. Gerçi Rossi'den gelen parayı da gelirse daha doğrusu değerlendirmek gerek. Bakalım transfer teklifi var mı başka? İki yanıtımız var. Amine Gouiri'ye çok güzel bir transfer teklifi. Ama daha üst paralara ediyor diye düşünüyorum. Daha çok para ediyor diye düşünüyorum. iki yüz on sekiz milyon euro üst ederi var. Bu bizim için çok büyük para. Ama böyle olmaz. iki yüz ikiye düştük. Ne var bunda? Neyse Crespo'yu paketleyelim biz de. Ne kadar üst ederi varmış? on dört iki yüz üst ederi var. Ya gitsin on üçe ya. Çok da umurumda değil Crespo şimdi. Kayseri maçı geldi. Ee, Rossi satılmış mı? Rossi satılmış galiba. Bakalım. Buruma geçmiş oraya. Ee, sol tarafa bir transfer yapalım. Sol tarafa kimi alabiliriz? Pino'yu alalım. Bakalım transfer merkezine. E, Pino'nun hmm, Pino solda oynar ya. Pino Pino'yu alalım. Pino da çok gelişebilen bir oyuncu. At, biraz fazla verdik Pino için. Ama sıkıntı yok. Pino için değer. E, Hlozek satılsaydı o paralara çok güzel transferler yapardık. Yani bilmiyorum. Umarım satarız. beş yıllık gidersin sen Pino. Bu video transferlerle geçecek arkadaşlar. Çünkü yani sezonun ilk bölümleri hep böyle oluyor. Takıma takviyeler yapıyoruz. Yapacak bir şeyimiz yok.
elli bin euro verdik, anlaştık. Pino'yu da takımımıza kattık. Çok güzel oldu. Güzel bir transfer oldu. Biraz fazla para verdik. altmış üç milyon euro verdik. Ama Rossi'den daha çok verimli olacağını düşünüyorum. Hlozek'i de takıma katmak istiyorum aslında ama şimdi, e, Guri satılmazsa Hlozek ka-, arka tarafta kalacak. Ya da Gavi'yi alsak. Düşünüyorum da Gavi'yi alabilirsek Gavi'yi alalım. Ara yerine oynatırız. Büyük ihtimalle paramız yetmeyecek ama şöyle elli milyon artı Ara versek ne olur? Şu şekil. yetmiş yedi milyon euro istediler. elli dört milyon artı Crespo diyelim. Hmm. Gerginlik arttı. elli beş milyon euro artı Michy Batshuayi. <laughs> Düşünmek için tek, teklifinizi değerlendirdikten sonra yanıtımızı bildireceğiz. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Hmm, sıkıntı. E, oyun burada crash verdi değil mi? Ben şimdi oyundan çıkıp girersem aldıklarımız gidecek mi? İnşallah gitmez. Evet arkadaşlar, kariyere girdik. Crash yemiştik. Rossi satılmamış. elli milyon euro değerimiz var. Yani neden böyle bir crash verdi hiç anlamadım. Pino'yu da almamışız. Gelen teklif de yok. Yani ne kadar geri attın Allah aşkına ya. Ya bunlar olacak iş miydi şimdi? Oha, ayın başını atmış. Neyse, yapacak bir şey yok. En azından Modric ve Messi transferleri bizde. Neyse arkadaşlar, ben geldiğimiz yere kadar bir simüle edip yaptığım şeyleri tekrar yapıp geliyorum. Arkadaşlar, e, crash yedikten sonra oyuna girip üç hafta dört hafta bizi geriye atmıştı. Onları düzelttim. Pino'yu tekrardan transfer ettim. E, Guri'ye teklif bekliyorum. Arda Güler hakkında Arda Güler'i, e, ofansif orta sahaya çevirip oynatacak mıyız? Yoksa Messi'nin ya da Pino'nun yedeği mi yapacağız? Bilmiyorum. Yani ben oynatmak istiyorum şahsen ama fazla gelişecek mi bilmiyorum. Düşünüyorum yerine, e, bir transfer yapıp Arda'yı yedeğe mi çeksek? Ama Arda ile oynamak istiyorum. Oynamak istiyorum yani. Ba-, yapacak başka bir şey yok. Oynamak istiyorum. Arda'nın oynayışını beğeniyorum. Arda'yı ofansif orta sahaya çevirip oynatacağım. E, şimdi önümüzde bir Kayseri maçı var. Onu ilerletiyorum. Umarım yeneriz. Taktikte biraz değişiklik oldu çünkü iki iki berabere kaldık. E, Arda'yı oraya koymamız Bizi ofansif açıdan güçlü ama defansif açıdan güçsüzleştirdi. dört milyon yani git, gitsin Rodriguez. Şu an uğraşamayacağım. Ajax'a Osayi'den bir teklif var. Yani Osayi'ni gelişebilen bir oyuncu ama bilmiyorum. Ajax'a kalsın ya. Osayi bir sene daha kalsın bizde. Arda yedekten oynasın ya. <laughs> Uğraşamayacağım şimdi. altmış milyon euro teklif edelim. altmış beş artı yüzde on. yüzde onu kaldır. altmış beş vereyim. Helali hoş olsun. altmış yedi okey. Gel. Gavi'yi renklerimize kattık. Guri satılırsa yerine de Hlozek'i alıp bir deformasyon mu denir ona? Bir değişiklik yapacağız. Okey. Kabul ediyorum. Gel beş yıl oyna bize. Güzel. Yok, serbest kalma bedeli karşıyım. <laughs> Maaş altmış bin vereceğim, fazlasını istemezsin umarım. yüz elli beş bin imza. Okey, güzel. Arda'nın rating açısından düşük olması beni arka plana itmeye yetti. Ve paramızın olması, daha potansiyelli birini almamız daha mantıklı oldu benim için. Messi'yi de alınca Arda yedeğe düştü tabii ki. Arda yerine Gavi'yi koyalım. Güler'i Güler yedek yani ne bileyim. Başka bir evrende Arda'cığım, başka bir <laughs> evrende diyelim. Gavi'yi orada oynatalım. Gavi, Modric, Kudüs, Messi, Guri, Pino. İleri attı. Ee, iki kişi huzur evi. Kalan herkes ge-, e, genç. Defansımız genç, güzel. Kalemiz huzur evi. Önümüzdeki sezon büyük ihtimalle Neuer yerine transfer yapacağız. Paramız var mı? Varsa bir yedek bakalım. Hala yirmi altı milyonumuz var. Arda sandım yani.
Istanbul, a city of contrasts, welcome to the Kadıköy district on the Asian side of the Bosphorus, the home of Fenerbahce.
Oyuncularımız çıkıyor sahaya. Modric kaptanımız.
I'm Derek Ray and delighted to have Stuart Rock here.
Attila Szalai vur kafayı. Guri vur. Guri yine kalecinin üstüne Guri.
Well, that has what a stop that is.
Guri yapma bunları Guri. İlk yarı bitti.
And there it is, the half.
Guri takımın içinden geçiyor.
Half, even Steven here. So little to choose between the sides.
Pino çok güzel geçti. Pino.
An awful lot of
Pino çok güzel ilerliyor. Pino. Pino ver pasını. Guri vur. Guri. Amina Guri. Çok güzel gol attı. Amina Guri. Ya bak. Kötü oynuyor oynuyor. Yüzde yüzlükleri kaçırıyor. Sonra geliyor bir tane gol atıyor. Affettiriyor kendini yani. Şimdi bir şey de diyemiyorum. Oynayışını beğenmiyorum ama atıyor adam yani. Önceki sezonda otuz küsür gol attıydı. Yanlış hatırlamıyorsam. Bizim zaten ileride net bir sorunumuz yok. Bizim net sorunlarımız defans hattında. Guri.
Many have wondered for a while, would this happen?
Now I can tell you it is definitely going to happen.
Guri'den çok güzel pas. Muhammed Kudüs. İkinci yarıya çok hızlı başladık. Muhammed Kudüs. Guri'den de asist geldi. Muhammed Kudüs. Ya Guri, yani Guri dedikçe asist yapıyor, gol atıyor, bir şey yapıyor. Yani adam kötü oynuyor, oynuyor. Sonra bir şey yapıyor, gol oluyor. Cidden çok enteresan adam. Aynı Valencia gibi.
With a complete understanding of the game, Luka Modric.
Allah, o nasıl pas?
Lionel Messi. Cutting in, what can he do from
İçeriye girdi, vurdu golünü Messi.
reflexes and danger?
Güzel güzel, alışır.
Now they're going to alter things.
Bir orta açalım hemen Kudüs'le. Vur Zalai'yi, vuramadı. Top bizde, sakin. Ver geri. Ver geri.
Modric.
Ah, kaybettik topu. Hemen dönmemiz lazım. Osayi Samuel. Çok güzel Osayi Samuel. Ver kanada. Messi. Messi oynadı araya Amine Guri. Çek Amine. Ver Messi. Kudüs'te sıkıntı yok. Kudüs. Kudüs. Muhammed Kudüs. İki gol attı Kudüs. İkinci yarıya hızlı başladık. Uzun bir top. Fazla da uzun değilmiş. Kudüs. Araya Guri'ye. Amine Guri gidiyor. Amine Guri. Vur. Eşek Guri vur. Gol. <laughs> Amine Guri. Eşek Guri ya. Atamıyordu az daha. Onu atamıyordu. Guri bak. Gol attı yine. Takımımız dehşet güzel şu anda. Guri Kudüs ikilisi güzel. Ama daha iyi olmaları gerekecek. Ferdi Eren Aykadoğlu. Modric. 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 otuz yedi yaş Modric. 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 Luka Modric. Bu gol şaka mı? Luka Modric, sen otuz yedi de değil, otuz sekizine girdin.
Look how he goes past his mark.
Luka Modric.
That's a really good goal.
otuz sekiz yaşındaki adam bu depara atıyor. Ciddi mi ya? Önce değiştiririz. Ver pası. Şöyle araya oynadım. Geçmedi.
Really disappointed with that pass.
Umarım oynamak... O Modric çıktı. Oynamaları için süre kalır. Oyun durur. Tamam, oyun durdu, güzel. Değişiklikler olsun. Arda'yla bir şey de görelim. Değişiklikler oldu değil mi? Olmuş, tamam. Kafa golü geldi. Ters bir kafa mı bilmiyorum. Golü yedik. on numaralı oyuncu attı. Sağlık olsun. N G E diye bir takım, e, takım diyorum, oyuncu gol attı. Ben Arda'dan da gol istiyorum.
A glut of goals. five one it is.
Çok güzel. Rodriguez sonuncu olmadı. Sağ sol yaparak, aa, ne oldu? Çok güzel, tamam.
Whistle, it is a free kick.
Berisha niye vuruyor? İnan bilmiyorum ama.
Çok az vurdum galiba. Modric. Top bizde. Vur Arda. Ay Peres'miş pardon. Arda sandım. Çok güzel gol oldu. Garip bir goldü. Anlamadım. Geçemiyorum da golü. Bir golü izleyelim. Modric vurdu. Ayağın dışıyla Berisha vuracak sandım. Peres'te kaldı top. Offside sandım. Bir an vurmadım. Sonra gol oldu. altı bir öne geçtik Sivas karşısında.
And it's very hard.
Say about this performance. They've been absolutely brilliant. They've played with such guile and care.
Top bizde. Ya ne penaltısı ya. Her maç aynı şey ya. Bakalım izleyelim pozisyonu. Ya, ya eline çarpmış. Umarım tutarız. Sağ vuracak. Sola vurdu ya. Ah direkten. <laughs> Gerizekalı direğe vurdu. <laughs> Uzun bir top geldi. Berisha indiremedi. Bruma geldi. Yok Berisha'ymış, Berisha. Karışıyor. Numaralar, alışırız numaralara. Çok güzel kaptı Gavi. Rodriguez yetişemedi.
Now, options are plenty.
Sivas hızlı çıkmak istiyor derken kaybettiler topu. Top bizde.
Very much an
Çok güzel ilerliyor Modric. otuz yedi yaş Modric. Bıraktı Berisha. <laughs> Çok kötü bir vuruş Berisha'dan geldi. Yapacak bir şey yok. Berisha çok kötü bir vuruş yaptı Berisha.
They can be on the break though.
Bol gollü bir maç geçiyor. Top bizde. Bir gol gelir mi? doksan artı üçteyiz. Araya oynadım.
And it's a quality pass.
Çok güzel. Çek. Ver pasını. Arda Güler. Defanstan döndü. Ve maç bitiyor. altı bir.
They're going to be happy.
Bu arada Arda Güler otuz bir numara. Onu değiştirmeyeceğim. altı bir kazanıyoruz. on dokuz şut çektik. Mükemmel bir maç çıkardık. Gerçekten mükemmel bir maç çıkardık. Arkadaşlar, e, takımımızın son hali bu şekilde. Videomuzu beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse bir like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.